Ulan oğlum agalarla beraber güzel bir tatil yapacağız dedik ama yapamıyoruz ya. Kafayı yiyeceğim. Şu ETS'de belki ucuzundan şöyle güzel bir şey vardır ya. Tatil yapmalık. Bu ne? Yok ya, bu da pahalı. O ne lan? Oha! Oğlum böyle fiyat mı olur lan? Oha! Oğlum ben mi bulamıyorum? Neyse bir şeyler yapacağız artık ya. Birazcık daha araştırayım. Belki daha ucuzundan bir tatil yapmalık bir yer bulurum ya. İlla ki vardır ya. İlla ki vardır oğlum. Valla her şey agalarım için lan. Her şey agalarım için ha. Oğlum zaten agalarla beraber yılda bir tatil yapıyoruz. Zaten ekonomi de bok gibi. Yani şöyle ucuzundan bir tatil bulursak üf. Heh. İşte aradığımız şeyi sonunda bulduk reis. İşte bu. Lan Melon hala mı bulamadın bir tane? Ulan oğlum o kadar iddia koyduk, iddia iddia. Vallahi kaybedersen yaşatmayız seni. Ulan oğlum ben acaba son duamı etsem mi ya? Bunlar beni öldürecek. En iyisi ben bir Allah'a dua edeyim. Allah'ım İnşallah agalarım beni öldürmez ya Rabbim ya. Amin. Oğlum seni vallahi delik deşik ederiz lan. Gravyer peynir yaparız seni. Gel artık lan. <coughs> Geliyorum abi, sinirlenme, vallahi geleceğim abi. Öldürme beni, gravyer peynir yapacak diyor ya senin ben. Ulan oğlum adam beni gravyer peyniri gibi dilip deşecek ya, kafayı yiyeceğim. Oo aga ne yapıyorsunuz be ya? Siz hala televizyon mu izliyorsunuz la? Allah rızası için Melon. Zaten leblebi kadar beynin var. Sordun soruya bak. Evet harbi harbi boş ver işte. Neyse biletleri aldım mı abi, hani tatil matile falan gideceğiz ya hani. Değil mi? Yaptın değil mi? Yaptın değil mi? He? Yaptın değil mi Melon? Yaptın de değil mi? Bilet millet hiçbir şey. Vallahi yok aga ya, ben almadım. Lan ne demek almadın? Kabusun oğlu. Ulan oğlum bak ciddiydim. Seni vallahi delik deşik edeceğim. Ya aga vallahi şimdi durum ortada. Yani paramız yetmiyor, alamıyoruz yani, bilet millet ortada yok. Ne demek para etmiyor lan? Lan oğlum silah değil mi lan bu? Oğlum tamam bir dakika lan, sakin ol. Gerçekten şaka yapmıştım lan. He vallahi aga kusura bakma ya. Dur şu silahı da cebe koyayım bari. Ya aga vallahi yani şaka yaptığını bilmiyorum da senin ben şakanı zıplayayım ya. Vallahi aga senin böyle silah çekip beni gerçekten gravyer peynir gibi delik deşik edeceğini tabii ki de öngörmedim de Allah'tan şaka yaptım yani. Ya aga onu bunu boş ver de nereye gideceğiz? Tabii ki de Antalya'ya gideceğiz arkadaşlar. Antalya demek. Vallahi ben senden kıllandım ya. Ya ne kıllanması be oğlum, Antalya'ya gideceğiz işte ya, hadi beni oyalamayın Allah Allah. Ulan oğlum İstanbul'dan Antalya'ya ancak uçakla gidebiliyorsun. Vallahi aga ben Melon'dan kıllandım ya. Oğlum bizde o kadar para yok. Ya neyse aga ya, hadi ben zıbarmaya gidiyorum, hadi bay bay. Neyse ben de televizyon izlemeye devam edeyim.
A few moments later.
Geldik mi? Yok daha var.
Aga saat kaçta havalimanında oluruz? Bilmiyorum. Ay ben senin kafanı.
A few moments later.
Aga sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Biz niye buradayız la? Oğlum yemin billah anam avradım olsun vallahi tahmin etmiştim lan. Ulan senin böyle bir puşluk yapacağını biliyordum. Ulan oğlum tabii siz böyle konuşmayı biliyorsunuz. Oğlum götümü hissetmiyorum la. Vallahi bak şu an benim göt diye bir şey yok yani şu an oturmaktan. Hissetmiyorum şu an. Oğlum biz buraya 4 saatte gelmedik mi? He.
Lan Melon. Oğlum sen arkadaşlarını da mı getirdin? Tek gelmiyor muydun lan?
Vallahi abi biz normalde olmayacaktık da işte bu Melon bize puşluk yaptı. Vallahi abi hayallerimizle oynadı ya bu. Çok konuşmayın yoksa...
Ananı
Ulan oğlum uyuyamıyorum 2 saatten beri ya. Kafa yiyeceğim. Oğlum Allah bilir şimdi bu embesiller kim bilir ne yapıyordur ya. En iyisi ben bir kalkayım, hem siz de sıkılmışsınızdır belki. Ulan kafam yerimde değil ya valla. Ulan sanki bir şey içmişim gibi hissediyorum. Öyle uyumuşum ki valla. Of. Ulan o değil de bu embesiller nerede lan acaba? Bunlar mutfakta olmasın la, dur bir ben bir bakayım. Lan oğlum burada yoklar. Oğlum tezgah lan bu. Ulan oğlum bunlar dışarıda o zaman ya. Ya oğlum neyse ya, ben de bir dışarı çıkayım da ben de bir hava almış olurum. Oğlum Allah bilir şimdi bunlar nerededir ya? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Bakıyorum da keyfiniz yerinde. Vallahi aga kafamıza göre takılıyoruz işte. Beni niye çağırmadınız da peki, ben de gelirdim. Vallahi aga sen uyuduğundan dolayı yani biz haber falan vermemiştik. Bir dahakine senin bacağından tutup seni kaldırırız kanka, merak etme sen. Bu arada Limon, Şemsettin abi orada, haberin olsun. Maşallah traktör gibi vallahi ha. Oğlum siz hala burada vakit mi geçireceksiniz? He. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Oğlum biz ne yapacağız da yarın? He doğru la, bir de onun yarını var ya. Vallahi aga bilmem ki, bir şey yaparız. Yarın ne yapsak ne yapsak. Bir dakika lan. Lan oğlum Orange. Uyan lan. Burada bir tek ben mi düşüneceğim lan? Biraz da sen düşün.
Neyse hadi ben gidiyorum. Mutfağa gidip yemek hazırlayacağım. İyi hadi Allah'a emanet ol. Şimdiden ellerine sağlık reis. Allah razı olsun reis. Ulan 2 saattir Instagram'da takılıyorum ya. Hiç yemek de yapmadım. Üşeniyorum da. Ulan bir de agalara yemek yapacağım dedim ya. Ulan oğlum ne güzel sazan balığı gibi yüzdük la. Merhaba mükemmeldi hocam. Lan oğlum ne yapıyorsun lan, yemek yapmadın mı? Ya yanlarım ağrıyor ya, o yüzden. Yürü lan Allah Allah. Yanlarım ağrıyor da yutturamazsın bize. Evet. Ulan oğlum o zaman gidin Memoli abdestli dönerden döner söyleyin. Aa harbi lan mantıklı ha. O zaman gel hadi söyleyelim oğlum ya. Vallahi çok acıktım ha. Tamam oğlum söyleriz. Oğlum seni ekmek arası portakal olarak görüyorum bak, çabuk söyle. Tamam be ya Allah Allah. Ulan oğlum bunlar da ne boş yapıyor ya. Tamam şu an Memoli abdestli dönerdeyiz. Dur bakalım neler var. Oğlum bak çabuk söyle. Kebap olarak görüyorum seni bak vallahi da billahi. Dur oğlum tamam sakin ol ya Allah Allah. <clears throat> Neyse hadi sen söylemişsindir ya değil mi? Aga ben o zaman 3 tane öğrenci menüsü 3 tane de ayran söylüyorum. Oha oğlum. Ne sandın lan beni? Oğlum o kadar şey hiç gerek yoktu lan aslında. Boş ver oğlum ya, agalarıma değer. Adamsın lan. Oğlum zemin bir anlığına sarsıldı he. Harbi he. Neyse bence bir dahakine yavaş yapak. Aynen. Oğlum basma artık şu zile, yeter artık. Tamam anladık geldin ya, ben de geliyorum zaten. Basma şunu oğlum. Lan zil bozulacak. Selamünaleyküm abi. Memoli abdestli dönerden siparişiniz gelmiştir. Eyvallah da zili bildiğin bozdun oğlum. Neyse ver şunu. Allah razı olsun da ben size bir yıldız vereceğim ya. İyi de abi neden bir yıldız veriyorsun ya? Lan ne olacak? Zili bozdun lan neredeyse. Vallahi abi kusura bakma ya. Sen bakmayınca bayağı bir bastım ama. Neyse afiyet olsun. Ulan acaba çocuğun kalbini mi kırdım ya? Neyse beyler yemekler geldi. Oğlum çok da güzel duruyor lan. Bayağı da karnım acıkmıştı he. Ulan o değil de bunlar ne yapıyor la? Bak bence o bunu aldatmıştır he. Bak bir de ben bunu teyzemden biliyorum ha. Allah bilir bunlar ne izleyip konuşuyorlardır ya, neyse. Ya bu arada Orange'ın kesesine bereket ya valla. Adam gibi adam ya. Vallahi çok iyi geldi ha.
Oh be, valla öküz gibi yedik de tıkandık maşallah. Dur bakayım ya, bunlar hala televizyon mu izliyor acaba? Oo beyler, Müge Anlı mı izliyorsunuz la siz? Ben sizi hiç Müge Anlı izlerken görmemiştim. Vallahi aga bir değişiklik yapalım dedik de sarmıyor. Sen kendi adına konuş. Yani normalde benim de çok ilgimi çekmiyor da işte teyzemden dolayı. He, iyi neyse ben zıbarmaya gidiyorum. Ulan acaba yarın ne yapacağız ya? Melon biz yarın ne yapacağız la? Ya illaki bir şey yaparız yarın. Bak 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 bak, namussuza bak. Oğlum bak yemin ederim aynı at hırsızına benziyor. Harbi. Oğlum bir dakika lan, biz daha yarınla alakalı konuşacaktık. Ya salla gitsin be, izle işte, boş ver. Oğlum hadi lan kalk lan hadi. Bayağıdır yatıyorsun zaten, gitme zamanı geldi. Nasıl lan oğlum, ben daha havuza bile girmedim, neyden bahsediyorsun la? Tamam oğlum o iş bende ya, Allah Allah, sen bir kalk. İyi tamam kalkıyorum ya, Allah Allah. Lan oğlum biraz yavaş yüz lan. Aa Şemsettin abi ne haber? Abi vallahi Allah razı olsun ya.
Ya ne demek oğlum, ne demek ne demek. Sizin gibi insanları ben tabii ki de otelime alırım.
Vallahi abi tekrardan Allah razı olsun ya. Çok iyi bir insansın. Abi bak yemin ederim sen olmasaydın iki günlüğüne olsa kafamızı dinlendiremeyecektik ya.
Ya oğlum ne demek ya. Bugünler için varız biz de. Ya neyse siz bir ara gelirsiniz tekrardan inşallah.
İnşallah abi inşallah. Neyse görüşürüz Şemsettin abi.
Hadi kazasız belasız gidersiniz inşallah.
İnşallah abi inşallah.
Neyse ben de yarım kalan işlerimi yapayım bari.
Sana iyi çalışmalar Şemsettin abi. Reis keyfin yerinde mi bari? Oho. Vallahi çok güzeldi de gidecek miyiz yani bugün? Vallahi aga ben iki günlüğüne demiştim Şemsettin abiye. İki günde geçti. İyi gidelim o zaman bari. Hadi Allah'a emanet ol Şemsettin abi. Yine bir ara geliriz.
İyi bakalım, hadi Allah'a emanet olun. Kazasız belasız inşallah evinize geri dönersiniz.
İnşallah Şemsettin abi. Neyse Allah'a emanet ol. Oğlum bayağı iyiydi la. Harbiden ya. Kaç saat sonra evdeyiz? Orasını bilmiyorum işte. Hay ben seni kafanı.
A few moments later.
Ulan ya, vallahi moralim hem çok bozuk hem de okullar da açıldı. Mental olarak hiçbir şekilde hiç ama hiç iyi değilim ya. Of. Hay ben böyle işe zıplayayım ya. Ya oğlum şimdi ben 8. sınıf oldum da vallahi artık her şey daha da zorlaşacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Alışacağız artık. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, burada bir gerçekleri söyleyelim. Ben normalde böyle bir video aslında hiç yapmayacaktım. Hatta aklımın ucundan bile geçmedi. Ama tabii ki de ekranda görüyorsunuzdur herhalde, buraya koyarım. Kendisine buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Aslında yani bu tarz videolar çok normalde basit yapılıyor. Yani nasıl söylesem, o videoyu normalde 1-2 haftada bitirirsin ama ben gittim 2 ayda anca bitirdim. Normalde nedir? Aa işte Melon Playground'ı açacaksın, karakterlerinden böyle oynatacaksın. Ondan sonra işte videoyu montajlayacaksın. Ondan sonra montajladıktan sonra işte seslendireceksin. Ondan sonra işte odur şudur budur yapacaksın. 1-2 hafta sonra zaten video elinde. Yani bir de hem okulların açılmasıyla beraber maalesef 12 Eylül'de attım. Yani tabii siz bu videoyu izlerken herhalde 13 Eylül veya başka bir gün izliyorsunuzdur. Ben bu videoyu 12 Eylül'de attım. Bu arada gerçekten tekrardan o takipçime gerçekten Allah razı olsun. Ama gerçekten tekrardan şöyle bir ekrana koyalım. Allah razı olsun ondan. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak tam burada. Tam burada bak, görüyorsunuz değil mi? Oğlum bak ben videoyu montajlıyorum da doğru <laughs> doğru düzgün yapıyorumdur inşallah. Video gelir mi? Aa, o çok nadir işte kanka, o video, bir video gelir mi? O gelmez herhalde. <laughs> Video gelir mi bilmiyorum. Ayda bir gelir. Ben bir de şey diyordum ya zaten. Ben kolayca bin takipçi olurum. He, o sıkıntı değil. Ben 1000 abone olurum. Peki ben ne başardım? Bu. Bu da gerçekten ha bildiğin nah bin oldum bak. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Yani bir ay sonra <laughs> görüşürüz ya, bilmiyorum, bir ay sonra veya <laughs> birkaç gün, birkaç hafta sonra, hani belirsiz bak. Ne zaman video atacağım her zaman belirsiz. Ayda bir, bir haftada bir gün, belki bak bir gün bak. Milyarda bir olasılıktır bak. Bir gün sonra video atmam. Bak şey dersiniz. Oğlum bak bu, oğlum bu dün de video çekmişti, bugün de çekmiş. Anana avradı. Neyse, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlar kısmına da yorum yazarsanız beni gerçekten daha da mutlu etmiş olursunuz. Çünkü benim için yorumlarınız her zaman daha önemlidir. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.